Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin?
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Kanım feda olsun canım vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bahçeşehir Koleji Beden Eğitimi Zümresi. Rast. Roll. İstiklal Marşı için. Gayet.
Sevgili gençler, bugünlerde hayat bizi geçici olarak birbirimizden ayırsa da bizim gönüllerimiz her zaman birdir. Her ne kadar birbirimizi özlemiş olsak da o güzel günler yakındadır. Milli mücadele ruhunun doğduğu Samsun'da on dokuz Mayıs bu yıl biraz sessiz, biraz da sizsiz. Fakat biz basketbol sahasında, yüzme havuzunda, tenis kortunda, futbol sahasında ve dans salonunda ayak seslerinizi duyar gibiyiz. Atatürk'ün ışığında yürüyen siz zeki, çevik ve ahlaklı gençlerimizle daha nice on dokuz Mayıslar kutlayıp atamızı anacağız. Bugüne kadar olduğu gibi ülkemizde de Samsun'da da sizin gibi gençlerimizin sayesinde doğan güneş bundan sonra da hiç batmayacaktır. Her gün okulda haykırdığımız gibi bugün de evlerimizden yüreğimizle haykırıyoruz.
Türk'üm diyene.